Herkese merhaba. Küçük adımlarla büyük öğrenme, mikro öğrenme yöntemleri. Bilgiye erişim hızının baş döndürücü bir şekilde arttığı bir çağda yaşıyoruz. Cep telefonlarımızdan tabletlerimize, akıllı saatlerimizden dizüstü bilgisayarlarımıza kadar her an bilgiyle iç içeyiz. Hiç düşündünüz mü, bu bilgi bombardımanı içinde öğrenme sürecimizi nasıl daha verimli hale getirebiliriz? İşte tam da bu noktada mikro öğrenme kavramı devreye giriyor. Mikro öğrenme, öğrenme sürecini küçük, öz ve odaklanmış parçalara bölerek bilginin daha kolay sindirilmesini ve hatırlanmasını sağlayan bir yöntemdir. Tıpkı bir maraton koşucusu gibi uzun ve yorucu bir öğrenme sürecinden ziyade kısa ve etkili küçük adımlarla ilerleyerek bilgiye daha hızlı ve daha kalıcı bir şekilde ulaşabiliriz. Peki mikro öğrenme günlük hayatımızda nasıl karşımıza çıkıyor? Aslında farkında olsak da olmasak da gün içinde birçok kez mikro öğrenme yöntemini kullanıyoruz. Örneğin yeni bir yemek tarifini adım adım takip etmek, bir kelime öğrenmek için telefonumuzdaki sözlük uygulamasına başvurmak ya da toplu taşımada yolculuk ederken bir podcast dinlemek. Tüm bunlar mikro öğrenmenin hayatımızın doğal bir parçası olduğunu gösteriyor. Mikro öğrenmenin prensipleri. Mikro öğrenme, öğrenme sürecini daha etkili ve verimli hale getirmek için bazı temel prensiplere dayanır. Öncelikle içerikler küçük ve öz olmalıdır. Mikro öğrenme materyalleri kısa, odaklanmış bilgilerden oluşur. Konular küçük parçalara ayrılarak öğrenenin dikkatini dağıtmadan hedef odaklı, hızlı ve kolay bir şekilde öğrenmesini sağlar. Bu hedef odaklılık sayesinde öğrenen neyi öğreneceğini ve neden öğrendiğini bilir. Bu da süreci daha anlamlı hale getirir. Mikro öğrenme, farklı içerik türleri, videolar, kısa sınavlar, oyunlar ve benzerlerini kullanarak öğrenmeyi daha ilgi çekici ve interaktif hale getirirken, aynı zamanda öğrenenlere kendi hızlarında ve istedikleri zaman öğrenme esnekliği sunar. Kısa ve öz içerikler sayesinde bilgiler düzenli olarak tekrar edilebilir ve kalıcılığı arttırılabilir. Mikro öğrenme kişiselleştirilebilir bir deneyim sunarak öğrenenlerin kendi hızlarına ve ihtiyaçlarına göre öğrenmelerini sağlar. Son olarak mikro öğrenme materyalleri genellikle mobil uyumlu olarak tasarlanır. Böylece öğrenenler istedikleri zaman ve yerde öğrenmeye devam edebilirler.
Mikro öğrenme yöntemleri. Mikro öğrenme, farklı içerik türleri ve yöntemler kullanarak uygulanabilir. En yaygın yöntemlerden biri videolardır. Kısa ve öz videolar, karmaşık konuları basit ve anlaşılır bir şekilde anlatmak için idealdir ve animasyonlar, ekran kayıtları veya canlı çekimler şeklinde olabilir. Bir diğer yöntem ise infografiklerdir. Görsel olarak çekici infografikler bilgiyi özetleyerek akılda kalıcılığını arttırır ve özellikle istatistikler, karşılaştırmalar veya süreçleri açıklamak için kullanılır. Kısa sınavlar ve anketler de öğrenilen bilgileri pekiştirmek ve eksikleri belirlemek için etkili bir yöntemdir. Etkileşimli araçlar sayesinde öğrenenler bilgilerini sınayabilir ve öğrenme sürecini kontrol edebilir. Oyunlar da öğrenmeyi eğlenceli ve ilgi çekici hale getirerek bilgi yarışmaları, bulmacalar veya simülasyonlar şeklinde mikro öğrenmeye entegre edilebilir. Sesli içerik olan podcastler ise öğrenenlerin istedikleri zaman ve yerde bilgi edinmelerini sağlar. Sosyal medya platformları da mikro öğrenme için güçlü bir araç olup kısa videolar, infografikler veya bilgilendirici alıntılar paylaşarak geniş bir kitleye ulaşmayı mümkün kılar. Mikro öğrenmenin kullanım alanları. Mikro öğrenme, eğitim, iş hayatı ve kişisel gelişim gibi birçok farklı alanda uygulanabilir. Eğitimde öğrencilerin ders konularını daha iyi anlamalarına veya hatırlamalarına yardımcı olabilirken, dil öğrenimi, matematik veya fen bilimleri gibi alanlarda etkili bir şekilde kullanılabilir. İş hayatında çalışanların yeni beceriler edinmelerini, bilgilerini güncellemelerini veya iş süreçlerini anlamalarını sağlamak için işe alım, eğitim programları ve performans değerlendirmelerinde mikro öğrenme yöntemleri tercih edilebilir. Kişisel gelişimde ise bireyler yeni hobiler edinmek, kitap okumak veya becerilerini geliştirmek için mikro öğrenme tekniklerinden faydalanabilir. Örneğin bir dil öğrenme uygulaması her gün beş yeni kelime öğretmek için mikro öğrenme yöntemiyle devreye girebilir. Bir şirket çalışanlarına yeni bir yazılımı öğretmek için kısa eğitim videoları ve interaktif sınavlar içeren bir mikro öğrenme platformu oluşturabilir. Ayrıca bir kişi gitar çalmayı öğrenmek için her gün on beş dakikalık pratik videoları izleyerek yine mikro öğrenme sürecini hayatına entegre edebilir.
Bu pratik ve etkili öğrenme yöntemi günümüzün hızlı bilgi akışı içerisinde öğrenme sürecini daha verimli ve keyifli hale getirmeyi sağlar. Sonuç olarak mikro öğrenme, öğrenme sürecini daha esnek, kişiselleştirilmiş ve etkili hale getirerek bilgiye ve öğrenme hedeflerimize daha kolay ve daha hızlı ulaşmamızı sağlar. Mikro öğrenme, bilgi çağında öğrenme ihtiyacımızı karşılamak için harika bir fırsat sunuyor. Bu yöntemle bilgiyi daha kolay özümseyebilir, öğrenmeyi keyifli bir hale getirebilirsiniz. Küçük adımlarla büyük sonuçlar elde edebilirsiniz. Unutmayın, öğrenmek için asla geç değil. Mikro öğrenme ile her zaman yeni şeyler keşfedebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.